Yıllar sonra beni almaya gel.
Azize Aslan Bey! Öleceksin. Aileme ettiklerin için öleceksin. Ama ölün de işime yarayacak.
Senden bilecekler Cihan.
Kimse bilmeyecek. Bak, Miran'ın silahı. Onun silahından çıkan kurşunla öleceksin.
Cihan, bak beni, beni dinle, bir dinle.
Sus. Ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Hani affedilmek istiyordun ya. Ha. İşte öyle bir şey olmayacak. Çünkü sen günahkarsın. Zalimsin. Şimdi nedamet getirdin diye yaptıkların unutulmayacak.
Şimdi olmaz Allah. Şimdi olmaz Allah. Oğlumun ana dediğini duymadan olmaz Allah'ım. Ne olur. Ne olur yarabbim, beni duyduğunu biliyorum.
Korkuyor musun? E hani kefenini giyip ölümü bekleyen Azize? Gerçekten korkuyor musun? Ama ben sana vakti zamanında bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun? Demiştim ki herkesin korktuğu bir şey mutlaka vardır. Ha işte senin de korkun bu. Ama ne biliyor musun? Korkunun ecele hiçbir faydası yoktur. Ateşin harlı olsun Azize.
Oğlum.
Cihan! Oğlum! Yapma! Sakın ha! Sakın! Sakın oğlum! Sakın! Oğlum!
Nasıl?
Bak ver o silahı bana. Ver onu bana. Ha. Sen bu değilsin. Sen katil değilsin oğlum, yapma.
Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Ha? Sen benim kim olduğumu nereden biliyorsun? Bir kere gözlerini abimden çevirip bana baktın mı?
Oğlum ben evlatlarımı ayırmam.
Ayırdın. Ayırdın. Beni hep gölgede bıraktın. Bırakmadın ki boy vereyim büyüyeyim. Çocukken yaptığım ufacık hatada bile affı olmayan Nasuh Şadoğlu bize etmediğini bırakmayan bu kadını affetti. Öyle mi? Baba, benim anam senin bir güzel sözüne hasret gitti. Ne bir saçını okşadığını gördüm, ne de güzel bir söz söylediğini. Hep sinirli, hep öfkeli Nasuha. Bunun için miydi? Ha? Bizi bunun için mi sevmedin baba?
Oğlum, ben sizi sevdim. Anneni de.
Ama onu sevdiğin gibi değil. Değil. O uzaklara dalmalar, çiftlikten nefret etmeler, sinirlenmeler, bağırmalar, çağırmalar hepsi bunun için miydi?
Ben Azize'yi değil, Ayşe'yi sevdim oğlum. Annen de bunu biliyordu. Bile bile evlendi benimle.
Yalan söylüyorsun, yalan konuşuyorsun, yalan konuşuyorsun.
Kaç yıldır bu konakta yaşıyoruz. Ben bıktım artık, bıktım.
Ben sana en başında dedim. En başında. Bu mesele bir daha açılmayacak. Evladın var, her şeyin var.
Böyle yaşayamıyorum. Görmüyor musun? Mutsuzum. Tamam dedim, ben kabul ettim her şeyi ama bir güler yüzün de mi yok? Bir tatlı sözün de mi yok? Ben bu konağın içinde çürüyorum.
Nazlı yeter!
Yetmez! Yetmiyor işte. Niye uğraşmıyorsun? Bir kere yüzüme baksan, bir saçımı okşasan. Her gün ağlıyorum ben, her gün kahroluyorum. Bu kadar mı zor beni sevmek? Sen onu sevmekten hiç vazgeçmedin.
Neden sevmiyorsun annemi? Neden ağlatıyorsun?
Cihan, sen kapı mı dinliyorsun?
Duydum seni. Ben seni sevmeyeceğim. Ağlatacağım artık.
Sakın beni öldür daha iyi. Sakın dokunma evladıma.
Yeter! Oğlanı da kendin gibi ettin.
Üzülme anne. Kamil dedeme söyleyeceğim sabah.
İki gözüm benim oğlum, canım oğlum. Sakın bak, sakın söyleme dedene bir şey, tamam mı? Ben de onun çocuğuyum, üzülür. Hem geçti bak, geçti. Sen sev babanı, say, tamam mı? O seni çok seviyor çünkü.
Sen benim anamı hiç sevmedin. Biliyor musun? Bana karşı bile. Anam hep seni savunurdu. Seni korurdu. Ama sen onun hayatını kararttın. Ya kadın gencecik. Gencecik yaşında kahrından öldü. Meğersem siz ikiniz beni annesiz de bırakmışsınız. Ama bedelini ödeyecek. O da ödeyecek. Sen de ödeyeceksin. Onu öldüreceğim. Annem mezarında huzurlu bulacak.
Oğlum, oğlum onu vurursan, onu vurursan
Ne yapacağım? Ha? Ne yapacağım? Benden de mi vazgeçeceksin? Ha söyle. Sen de çekip beni mi vuracaksın?
sana dokunamam. Sana dokunacağıma kendi kafama sıkarım oğlum. Sen benim evladımsın. Sök gözünü deseler sökerim. Kes elini deseler keserim, gene de senden vazgeçemem oğlum. Ama onu öldürürsen beni de öldürürsün oğlum.
Ya bu kadar mı sevdin ya? Ha? De bana ne olur bu kadar mı sevdin ya? Bu kadının bize etmediği kötülük kalmadı. Hala kendini önüne atıyorsun. Bu kadar mı sevdin?
Cihan, bize bunları edenler ölüp gittiler. Bak, eğer kaybettiğim biri geri gelecekse durma vur beni. Ben bir evlat kaybettim. Bunun için yıllarca acı çektim. Ya, sen de babasın Cihan.
Sustur şunu.
Anlarsın. Affetmesen bile beni anlarsın.
Sustur şunu.
Bak, biraz senin oğlunu vurdu. Affedemiyorsun.
Sen kes sesini sus! Konuşma!
Affedemiyorsun Cihan. Ben ne yaptıysam oğlumun acısı yüzünden yaptım. Hak gördüm kendimde. Adalet bu dedim. Ama yanıldım. Bak, elindeyim. Cihan, eğer şimdi beni öldürürsen ben gibi olursun.
Canımı bağışla diye demiyorum bunu. Benim düştüğüm çukura sen de düşme diye diyorum.
Benim ailemi dağıttın. Sen sadece bugünümü değil, geçmişimi de çalmışsın. Anamı da çalmışsın.
Oğlum, annen her şeyi biliyordu. Bunu bile bile evlendi benimle.
Yalan konuşuyorsun baba, yapma, yalan konuşuyorsun.
Doğru oğlum, doğru. Bunları söylediğimde sen de yanımdaydın. Ben annene hiç yalan söylemedim. Ama bana yalan söylediler. Benim tek suçum, günahım o yalanlara inanmaktı.
Biz dağıldık baba. Biz paramparça olduk. Ah. Silah hiç lüzum yok. Biz zaten öldük.
Dağılmadık oğlum. Dağılmadık Cihan. Toparlanacağız. Hepinizi toparlayacağım. Göreceksin bak. Hepinizi bir araya getireceğim. Söz veriyorum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.